Bugün 1 Mayıs 2017 Pazartesi, Ay günündeyiz. Yengeç burcundaki ay güne hassas ve duyarlı enerjiler veriyor. Sabah erken saatlerde Ay, Terazi burcundaki Jüpiter'le dik açı yapacak. Yakınlarımızdan ve sevdiğimiz kişilerden ilgi ve şefkat beklentimiz artabilir. Çevremize karşı daha korumacı, verici, cömert olmamız mümkün. Sosyal ve kültürel kavramlar da sabah saatlerinde öne çıkabilir. Öğle saatlerinde Ay, Oğlak burcundaki Plüton'la karşıt açı yapacak. Güçlü ve yoğun duygular baskı yaratabilir. Özellikle iş ve kariyer konularında daha kararlı ve hırslı olmamız mümkün. Otoriter ve nüfuslu kişilerle de iletişim kurabiliriz. Akşam ve gece saatlerinde Ay, Koç burcundaki retro Merkür ve Uranüs'te dik açı yapacak. Bu saatlerde huzursuz ve stresli hissetmemiz mümkün. İletişim sorunları ilişkilerde problem yaratabilir. Dikkatli konuşmalı, ani tepkiler vermemeliyiz. Sinir sistemi sorunları, baş ağrıları ve uyku düzensizlikleri de gece saatlerinde artabilir. Fiziksel ve ruhsal rahatlatıcı uygulamalar yapabiliriz. Yengeç burcundaki Ay 23.23'ten sonra boşlukta ilerleyecek.
Siz de şimdi kanalımıza abone olun, yorumlar bölümüne sorularınızı yazın, sürprizlerimizden haberdar olun.